Olacak. Ben bunu inanarak ve gururla toplumda e, gururla söylüyorum da zaten. E, özellikle kadınların her alanda özgürleştirilmeye ihtiyaçları var. Ben bunu savunuyorum. Örnekleri var. Afganistan'a gidin, İran'a gidin, Arabistan'a gidin. Ya inanın kadınlar okullarda bile ayrıştırılmış durumda. Halk otobüslerinde ayrıştırılmış durumda. Biz Atatürk ne dedi? Türkiye Cumhuriyeti çağdaş medeniyetler ufkunda ilerlemek zorundadır dedi. Biz o seviyeyi yakalamışız, gideceğiz. Ben hiçbir şekilde yani kadın plajlarını savunmak, kadını korumak adı altında değil bence. Yani tam tersi kadınlarımız dar alanda tutmayacağız. Her kadınımız değerlidir benim için. Benim annem de hacı, benim annem de yani Ümre'ye gitti. Biz de elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Ben hiçbir şekilde hiçbir kadınımıza söz söyletmem, söylemem de. Yani o noktada kadınımızı özgürleştireceğiz. Tüm kadınlarımızın özgürlüğünü sınırlandırmak isteyenlerle de mücadele edeceğiz. Benim bakış açım bu kadar net. Silivri'mizde e, bu tür anlayışları hep birlikte beraber karar vereceğiz. E, beraber hareket edeceğiz. Evet, sahilimizle ilgili